Şimdi bu arada da öyle acayip bir şey var ki dünden beri acayip itiraflar dinliyoruz. altı yüz elli milyar dolar konut stoğu varmış Türkiye'nin ve buradan da bir hesap soruluyor. Aldığınız evlerinize oturuyorsunuz içinde sanki kendileri ödüyor. Ceplerinden mi ödüyorlar? İnsanlar hayatları boyunca borç ödüyorlar. altı yüz elli milyar dolar konut stoğumuz varmış. Kime göre? O konut, konut stoğu o kadar para ediyor mu? Bir. Ne kadarı dolu? İki. E üçüncüsü, ekonomiyi bununla mı anlatacağız biz dünyaya? Biz betona döktükün itirafı bu işte. Demin biraz önce bahsettim size. iki milyar tondan fazla beton dökmüşüz. Ve hala yalıtımı eksik bunun. altı yüz elli milyar dolar konut stoğumuz var ama yalıtımı yok. Onun için şimdi ayrıca kredi veriyoruz. Sonra yüz yetmiş milyar dolar da ithal. İthal, yanlış anlamayın, dışarıdan aldığımız. Hükümetimizin böbürlendiği şeye baksanıza. yüz yetmiş milyar dolar da araç stoğumuz varmış. İthal araç, otomobil filan. Geziyorsunuz. Ondan sonra bir de laf ediyorsunuz diyorlar yani. Ya böyle ekonomi yönetilir mi? O yüz yetmiş milyar dolarlık ithal otomobil stoğunun büyük bölümü makam aracı bu arada. O makam araçlarında hiçbir azalma yok. O makam araçlarının en çok ithal edildiği ülkenin iki kadar, iki katı kadar makam aracı var bu ülkede. Bir tanesinin satıldığını görmedik. Bırak satılmayı, kontağı bile kata-, kapatmıyorlar ya. Hani o enerji hariç diyorlar ya. Akaryakıtı dışarıdan alıyoruz. Kontağı kapatmıyorlar. Niye? Efendim protokol. Yunanca'da ne anlama geldiğine bakın sözlükten. Protokol yazın serin kalsın aracın içinde. Nerede ne kadar vakit harcıyorlarsa o kontak açık çalışıyor o araba. Kışın da sıcak olsun. Efendim devam edelim. Ha bu arada bu akaryakıt meselesine gelmişken biliyorsunuz bir taban fiyat açıklandı buğdayla ilgili. Ama dün dedik o taban fiyat açıklandı ama çiftçinin eline geçer mi geçmez mi belli değil. Açıklar açıklamaz o başlar böyle oradan eksilmeye kesilmeye filan. Buğdaylar biçilmeden taban fiyat erimese keşke.
Buğday alım fiyatı açıklandığında belli ki bir mutlu olmuşsunuz. Peki bugünkü mazota zam haberini duyduğunuzda ne hissettiniz, ne düşündünüz?
Sonuçta benim fiyatım artık sabit. Kazancımdan gidiyor. Sezon sonu baktığımızda cebimizde para kalmıyor.
Buğday alım fiyatının açıklanmasının üzerinden daha iki gün geçmişti ki en büyük giderlerinden biri olan motorine bir zam haberi daha geldi çiftçinin. Mahsulünü T M O'ya veren çiftçi ton başına altı bin elli lira artı bin liralık prim olmak üzere toplam yedi bin elli lira alacak. Ama maliyeti gitgide katlanıyor. Mazotta beklenen zam bu kez iki liraya yakın.
Çiftçinin en büyük maliyet kalemlerinden biri mazot. İstanbul'da şu anda litresi yirmi altı liraya yakın bir fiyattan satılıyor ki İstanbul Akaryakıt'ın En ucuza satıldığı illerden biri. Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinen, yani çiftçinin en çok buğday üretimi yaptığı Konya'da çiftçi motorinin litresine yirmi altı liradan fazla ödüyor. Eğer bu geceden itibaren geçerli olması beklenen zam pompaya yansırsa mazotun litresi yirmi sekiz liranın da üzerine çıkacak. Neredeyse otuz liraya yaklaşacak.
dört kilo buğdaydan bir litre mazot alamıyoruz biz.
otuz liraya dayanıyor mazot ki zaten çiftçi yüksek mazot fiyatlarından dolayı zaten sıkıntıdaydı. Şimdi maliyeti daha da artacak. Bu çiftçiyi nasıl etkileyecek?
Gittikçe ekimden vazgeçecek. Bu mazot fiyatlarıyla kim tarlasını sürecek bu saatten sonra?
Seyhan Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesi Cahit İncefikir açıklanan buğday alım fiyatının yetersiz olduğunu söyledi. Alım fiyatı toplam yedi bin elli lira olarak açıklansa da aslında çiftçinin beklentisi en az sekiz bin liraydı. Tabii aylar önce. O günden bugüne çiftçinin maliyeti daha da katlandı.
Biz bunu söyledikten hemen sonra üç tane zam gördük mazotta. Biz dokuz lirayı telaffuz ediyoruz şu anda. Eğer biz iki mazota daha zam göreceksek, gübreye iki zam daha göreceksek, bu zamlar gittikçe bu enflasyon devam edecekse bunun bir şekilde güncellenmesi gerekir.
Çünkü bu yıl canı çok yandı çiftçinin. Geçen yıl iki bin beş yüz lira olarak açıklanmıştı buğday alım fiyatı. Ancak yıl içinde piyasada altı yedi bin liralara kadar çıktı. Artan maliyetleri karşılayabilmek için de borçlandı çiftçi.
Geçmiş yıla baktığımızda iki bin beş yüz T L'den buğday verdik. Gübreye, mazota olan zamlarla daha çok borçlandık. Aşırı şekilde borçlandık. Bu kazandığım para yeni sezona yetecek mi? Bu an, şu an şunu düşünüyoruz yani.
Çiftçi yeni ekim sezonu için endişeli. Kazandığı para önümüzdeki yıla yetecek mi belirsiz.
Sattığımız andan itibaren bir daha bizim ekstra bir gelirimiz yok. Biz on iki ayda bir kere elimize para geçiyor. yedi bin T L'mizi işte altısını aldık. bin lirasını sonbaharda dediler. Sonbaharda aldık. Ama şu anki bin liranın alım gücüyle sonbahardaki bin liranın alım gücü aynı olacak mı?
Gübre yüzde iki yüzleri aştı. Bazı kalemlerde yüzde üç yüzleri aşan gübre maliyetlerimiz var. İlaç maliyetleri bazı kalemlerde yüzde üç yüz, dört yüz, beş yüz artan kalemler var.
Tekirdağlı çiftçi Umut Doğaner ayçiçeği ve buğday ekiyor tarlasına. Bir ay sonra buğday için hasat zamanı. Biçer döver girmesi lazım tarlaya ama mazot giderlerini nasıl karşılayacak hesabın içinden çıkamıyor.
İçeride hep aşırı şekilde mazot yakıyor. iki bin üç yüz seksen T L gibi bir dekar maliyeti vardı buğdayın. Böyle bu, bu enflasyonla belki dört beş bin liraya çıkacak. Tarlayı ipotek etsen o kadar para yapmaz yani bankanın gözünde.
İşte neymiş o zaman çare? Çare taban fiyatı açıklamak filan orada bitmiyor. Çiftçinin maliyetlerini sabitlemeniz lazım. Ekim ve besleme dönemlerinin başında bir kere. İnsanlar önünü görsün. Ha bu niye bu kadar önemli? Herkes için bu önemli. Önünü görmek esnaf için de önemli, üreten için de önemli, sanayici için de önemli. Fakat çiftçi için Önemi sadece çiftçi için değil, sizin için. Çünkü sonra işin sonunda aç kalmak var. Bakın gübrede en son artışları falan görüyorsunuz. Ben o rakamları şimdi rakama boğmayayım sizi. Ama bu insanların maliyetlerini sabitlemeniz lazım. Çünkü işin ucunda hakikaten beslenememek var. Ve bunu da